Peki aşkla ilgili düşüncelerin neler? Aşk var mı diye sormuyorum. Varsa vardır, o beni ilgilendirmiyor.
Yürü be.
<laughs> İstiyor musun böyle güzel doya doya bir aşk yaşamak?
Ay aşk. Yani şahsen istemiyorum. Niye? Çünkü bana da stres gibi geliyor.
Ayak bağı mı oldu?
Hayır da yani illa bir sıkıntı çıkıyor, illa bir her şey çok yüksek yaşıyorsun, bütün kimyan bozuluyor, Allah'ım sürekli bir stres, her şey yolunda bile gitse filan bana virüs gibi geliyor genel olarak ama istemiyorum demiyorum bak.
Ay aşkın tarifine virüs dedin ya.
Yok da demiyorum. Bak şimdi.
Aa, e,
Ama yani şöyle söyleyeyim. Misal şu an biri var diyelim hayatımda. Ona da söylüyorum bunları. Yani bilimsel baktığım <laughs> zaman konuya bana öyle geliyor. Böyle bütün sistemi bozan bir virüs gibi geliyor.
Virüs gibisin.
Ama işte güzelliği de o zaten. Hadi bakalım bu cevaptan ne çıkartıyorsan çık.
Aşk Hay inanamadım ya.
Ah.
Hani adama virüs gibisin dediğinde
Ona değil, aşk hissine diyorum. Hisseden herkes de bir anomali oluyor.
hay ona da söylüyorum zaten dedin ya şimdi.
Ama ben arkadaş gibi sohbet etmeyeceksem sevgilimle ben sevgili istemem.
Hay ya bu virüs. Ne bileyim ben, o da böyle bir aslında güzel bir şey yapıyorsun. Yani challenging bir şey. Hani o, o şekilde söyleyip böyle daha çok bağlarsın.
Ay hiç öyle bir... Ay lütfen öyle olmasın. Hiç amacım o değil. <laughs> Benim tek amacım dertleşebilmek.
<chuckles> Bana bak böyle söyleme ya. Söz büyü gibidir.
Ya kötü bir şey demiyorum ki.
Hay istemiyorum falan filan. Sonra şak diye bir keste görürsün gününü.
Hayır yani normalde ben şimdi bugün doğsam bana deseler ki böyle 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 hisler var. Hangisini istersin hangisini istemezsin? Onu istemem yani.
Hiç aşk duygusu yaşamak istemiyor musun hayatın boyunca? O da güzel bir Müjdeciğim, böyle hani o kıpırtılar, o heyecanlar, o ten uyumu falan tatlı bir şey yani.
Ya genel olarak istemiyorum değil. Aynı zamanda da çok korkutucu. Belki de tek zayıf noktam odur ve korkuyorumdur bunu yaşamaktan. Belki de kaçıyorumdur.
Kaçtın mı hiç? Hani adama aşık olmayı, olacağını hissedip de tüydün.
Ama yani yok, yok, yok.
Hani Behlül kaçar demek ki gibi oldun mu?
Yok, hayır, hayır, yapmam. Da yani bak elim soğudu şu an yine yani böyle zor bir his ya.
Ne yaşadın hayatım sen?
İdare etmesi.
Niye bu kadar şey oldu?
Benim kafa çok analitik.
Ha.
Öyle olunca duygusal şeyler benim ayarı bozuyor. Ki aşık olunca da en deli aşık ben oluyorum da yani şu an sıfır olsam ister misin desem ben o hissi istemem. Bana böyle ne güzel gelmiyor yani.
Kendine kanalize olmak istiyorsun yani anladığım kadarıyla. Hani bir de kıskanç bir tip misin?
Sıfır. Sıfır. Ve arkadaşlarımı kıskanırım kıskanırsam. Sevgililerimi kıskanmam.
Arkadaşını mı? Neden?
Yani benle görüşsün. Niye ben bana haber vermeden buluştunuz filan.
Ay şaka söylüyorsun.
Ben oyum. Sizi ben tanıştırdım. Niye sizin buluştuğunuzda ben, benim haberim yok? En çok beni seveceksiniz filan gibi şeylerim var. Ama sevgili, sevgilime yapmam onu.
Ağzım açık şoktayım.
<chuckles> Ay, bir insan bunu neden yapar?
Cins.
Evet, çok çirkin.
He, hadi bakalım, o da benim işte.
Mesela biz seninle diyelim ki, hani, çıkıyoruz, geziyoruz, ediyoruz falan filan derken ben senin, işte, Fatma diye bir arkadaşınla tanışıyorum. Ondan sonra bir gün onunla bir yerde denk gelmişiz, fırça yiyor muyuz senden?
Öyle değil. Yani kıskançlık hissine en yakın hissim orada çıkıyor benim. Yani ki onu da çok güzel, e, dengeledim ama fırça falan değil. Yani yanlarında olmak istiyorum.
Ha, fırça değil de o gönül koymaya da.
Beni ortamda aramadılar mı? Hiç mi içlerinde ay keşke Müjde de burada olsa demediler mi gibi şeyler geçiyor yani.
O zaman paylaşmayı, arkadaşın, sevdiğin insanı paylaşmayı sevmiyorsun demek bu herhâlde ya da
Galiba kronolojik bir, yani hiyerarşik bir sıra istiyorum arkadaşlıkta. Yani en eski arkadaş bensem benimle daha çok vakit geçirsin <laughs> istiyorum.
Ama bazen arkadaşlıklar da yorulabilir.
Evet. Tabii. Zaten yeni tanıştığın biriyle daha iyi anlaşıyorsun bazen.
Yani. Onlar sana yapınca peki ne tepki veriyorsun? Mesela senin gibi bir arkadaşın var diyelim.
Vermiyorum. Tepki vermiyorum. Çünkü haklılar. Ben de yapıyorum aynısını. Nasıl yaparım?
Ha, bir anda benle çok yakın oluyorsun mesela.
Yok.
O da diyor ki ya Saba da nereden çıktı ki işte falan filan yapınca sana ne yapıyorsun? Mesela benle kesiyor musun, onunla devam mı ediyorsun arkadaş?
Hayır işte ben kendim bu huyda olduğum için kimseye onu yapmam.
Hımm.
Ararım, derim ki biz buluştuk filan. Ama işte eskisi gibi değilim. Yani soru gereği hani kıskançlığa yakın hissim sadece orada çıkıyor benim.
Yontun kendini.
O da tatlı şımarıkça, hani öyle fırça mırça falan yok. Öbür arkadaşımı kaybederim ya. Topuğuma sıkarım, olur mu öyle şey? <laughs> Onu yapmam.
Müzik nasıl gidiyor?
Ay. <laughs> Keşke gitse. Gidemiyor bir türlü vakitsizlikten. Vallahi o kadar istiyorum ki bak yani.
Sahnede mi olmak istiyorsun? Şarkı mı söylemek istiyorsun? Hani şarkıcılığa mı tamamen dönmek istiyorsun?
Vallahi şarkı söyleyebilirim. Arkadaşlarımın back vokalini yapabilirim. Arkada bir şey çalabilirim. Hiç fark etmez.
Ne çalıyorsun?
Yeter ki piyano çalıyordum da tabii çok eskide kaldı. Tekrar onu hatırlamak için birkaç senedir ders alma girişimlerinde bulunuyorum. Fakat düzenli bir gün veremediğim için hiç kimseye yapamadım onu da henüz.
O şey bir şey değil mi ya? Piyano çalmayı biliyorsan zaten çalarsın. Ya bir iki derste zaten o pratiği yerine gelir.
Evde çalacak kadar yapabilirim ama şimdi istediğim şey sahne ise çok olmaz o.
Ha. E, ben öyle daha küçük düşünüyorum evde çalacak kadar.
Evet.
Çok güzel bir şey piyano çalmak. Babam almıştı bana piyano çalayım diye. Ondan sonra vardı çok güzel bir ve babam benim şey, eee, kulağı çok iyidir.
Hmm.
Herhangi bir melodiyi ver anında ç nota bilmeden çalar yani.
Hmm, ben de öyleydim.
Fakat bana o tam genç kızlık sırasında do, re, mi falan ben, hani, istiyorum ki şey direkt biz şarkı çalmaya başlayalım. <chuckles> Mihrabım diyerek falan filan diye girelim.
Sabırsızlık. Evet.
Do, re, mi, fa, sol filan fa bana fenalık geliyordu. Bir de cumartesi günü okul yok, t kapı çalıyor, piyano öğretmeni geliyor. Bir gün adamcağız geldi. Annemle babam evde yoktu.
Ay ne yaptın kim bilir.
Adama kapıdan parayı verdim. Dedim ki ben bugün ders yapamayacağım.
Kaç yaşındasın?
Ya işte genç herhalde on dört on beş falan öyle bir yaştayım.
Adama parayı verdin. Sen dedin dersi yapmışız gibi git mi dedin?
Adama parayı verdim. E, o kadar demedim. Ha, ben bugün ders yapamayacağım ama size böyle takdim edeyim dedim. Sonra adam bir daha gelmedi. Annem dedi ki rahmetli ne oldu bu adam? <laughs> Sonunda söylemiştim. Ondan sonra da zaten şey oldu, bir daha da alamadım ama şu anda bugünkü aklımla çok pişmanım. Gerçekten en büyük pişmanlıklarımdan biridir.
Evet.
Yani işte çocukluk, salaklık.
Ya işte gençken salak oluyoruz. Büyüyünce akıl başa gelince de zaman geçmiş oluyor filan. İşte ben, ben tamamen buna karşı olmak için galiba beynimi eğittim. Yani o yüzden on üç yaşında filan şeydim. Diyorum ya hani hep düşünüyordum. Bunu diyorlarsa vardır bir sebebi. Dur ben buradan bir ders alayım. Bak ileride pişman olurum. Herkes diyor çünkü ah gençliğinizin değerini bilin. Ah işte sonra pişman olursunuz, vakit olmaz. Demek ki şu an değer bilmek lazım filan deyip ben hep kafayı galiba öyle çalıştırdım. Bir de senin aksine ben şeyi çok seviyorum. Bir işin öğrenme kısmını, ilk aşamasını.
Ha yok, ben direkt kafadan girmek istiyorum.
Hmm. Ben anormal sabırlı ve konsantrasyonu yüksek bir insanım.
Aferin sana. Peki seni sahnelerde görebilecek miyiz önümüzdeki dönemde?
Büyük ihtimalle göremeyeceğiz bu <laughs> gidişle.
Öyle bir enteresan bir sürpriz falan, bir anda bir albüm, böyle bir yerde bir konser.
Öyle bir şey olmayacak. Yok. Hı hı. Ya ben benimkinin haddini bilen hobi amaçlı ve kendini mutlu etmek için olduğunu insanların bildiği bir yerde tutmak istiyorum bunu. Çünkü benim derdim ah bu da oyuncuydu, şarkıcı oldu, aman da herkes şarkıcı oluyor. Hani oraya gelmek istemiyorum çünkü öyle değil. Bu, bu benim hayat hikayemle alakalı. Ben konservatuvara girmedim, piyanoya devam etmedim. Bir takım hayat gailelerinden dolayı vakit bulamadım. Başka bir alana gittim ama o yoktu diye bir şey yok. Yani ben oyuncu oldum diye veya televizyona çıktım diye müzik bir anda benim aklıma gelmedi. Ama insanlar seni belli bir noktada tanıyor. Sonra da diyor ki aa bu da böyle. Yani bir, hemen bir yafta var ya. Öyle değil. Ama ben isteklerimi yaşamadan da ölmek istemiyorum. Dolayısıyla kimsenin lafı da önemli değil o noktada. Ama amacım şey değil yani.
Bir gün yapacağım.
Albüm yapayım, şarkıcı olayım falan değil. Ben çok az şeyi yapamadım isteyip. İçimde kalan çok az şey var şimdilik. O onlardan biri. Ben o piyanoya devam etmediğim için, konservatuvara girmediğim için çok üzülüyorum. Çok çocukça sebeplerden, bambaşka şeylerden yaptım. Onu bir telafi edip içimden silmek istiyorum. Bu biraz manevi bir durum.
Ötekiler ne?
İşte yine müzikle alakalı şeyler.
Ha, okey.
Yani başka dalda bir şey yok açıkçası.